Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Serpil öğretmeniniz ben. Nasılsınız çocuklar? Güne zinde başlamaya ne dersiniz? Hadi başlayalım o zaman. İlk önce burnumuzla derin bir nefes alıp ağzımızla veriyoruz. Daha sonra kollarımızı yukarıya kaldırıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi de kollarımızı öne doğru uzatıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Son olarak da kafamızı sağa, sola, öne, arkaya çevirerek hareket ettiriyoruz. Güne zinde başladıysak çocuklar, şimdi de sizlerle dersimize başlayalım. Çocuklar, taşıt nedir? Taşıt, insanların çeşitli yükleri taşıyan araçlarına taşıt denir. Yayaların ve araçların karayolundaki hal ve hareketlerine de trafik denilirdi. Trafiği trafik polisi düzenler ve yönetirdi, değil mi çocuklar? Şimdi de trafik kuralları ile ilgili biraz sohbet edelim çocuklar. Sokak ve caddelerde kaldırımdan yürümeliyiz. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitlerini kullanmalıyız. Büyüklerin ve trafik görevlilerinin kurallarına uymalı. En önemlisi de sizler arabada arka koltukta oturmalı ve emniyet kemerinizi bağlamalısınız çocuklar. Şimdi de karşıdan karşıya geçme oyunumuzu oynamadan önce trafik levhasını size göstermek istiyorum. Trafik levhamızda kırmızıda duruyoruz, sarıda bekliyoruz, yeşilde geçiyoruz çocuklar. Şimdi parmak oyunumuza başlayabiliriz. Çocuklar, parmak oyunumuzda işaret parmağımızı bir de orta parmağımızı kullanacağız. Ben sizlere iki tane minik kukla hazırladım. İşaret parmağıma bir tane kardeşi takıyorum, kardeş kuklayı. İkinci kardeş kuklayı da orta parmağıma takıyorum. Evet, şimdi parmak oyunumuza başlayalım. İşaret parmağıyla orta parmak yan yana yolda yürüyorlarmış. Yaya geçidinde geçmek üzereyken o sırada kırmızı ışık yanmış. Ne olmuş çocuklar? Durmamız gerekiyormuş. Durmadan önden küçük küçük kardeş ilerlemeye başlarken büyük kardeş onu yanına doğru çekmiş ve demiş ki kırmızı ışıkta durmalıyız. Kardeşim, biraz beklemeliyiz. O sırada yeşil ışık yanmış, geçmeye başlamışlar yaya geçidinden. Yaya geçidinden geçtikten sonra önlerine trafik polisi çıkmış. Çocuklar nereye gidiyorsunuz diye çocuklara soru sormuş. Çocuklar da evimize gidiyoruz demişler. Çocuklara yol vermiş polis amca, gidebilirsiniz demiş. Sonra da koşa koşa evlerine gitmişler. Çocuklar, sizler de parmak oyununu oynadıktan sonra kendiniz evinizde bir tane Taşıt çizebilirsiniz. Babanızdan, annenizden yardım alabilirsiniz. Onlara da çizdirebilirsiniz. Kendiniz de çizebilirsiniz. Daha sonra istediğiniz bu taşıtı istediğiniz bir renge boyayabilirsiniz. Ben kırmızı arabamı çizmeye çalışacağım ve kırmızı renge boyayacağım. Ne diyorduk çocuklar? Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün hazırladığı videolarda görüşünceye dek sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.